31 Aralık'a kadar BP'de Akses'le yapacağınız akaryakıt alımlarınıza vade farksız 3 taksit, tek ödemede ise bir ay ekstra erteleme ve %1 çip para var. İyi yolculuklar. BP'de Akses var.
Never know how much I love you. Never know how much I care. When you put your arms around me, I give you fever that's too hard to bear. You give me fever. When you kiss me, fever.
Fiat Idea. Kışkırtıcı İdea. İtalyan stili. Fiat.
Ford Fiesta. Sağlamlığın zevkini çıkarın.
70 ekran TV'ler Arçelik'te 464 milyona 4 taksit. 4 taksit. 4 taksit.
Ve geldi sonunda yeni yıl. Nasıl hayallerim var onunla. 2, 3, 4. O güzel günler.
Kalpler hep beraber. Söyle, uyar mı sana? Ve geldi sonunda yeni yıl. Hadi sen de aç bir Coca-Cola. Hayatın tadı.
Halk balık yesin. Bilen biliyor, Çanakkale'den bunlar.
Telefonken'den inanılmaz fiyat. 70 ekran televizyon sadece ve sadece 457 milyon lira. Üstelik peşin fiyatına 5 taksit. Telefonkenler Bosch yetkili satıcılarında.
Deneme no bilmem kaç. Ekip yoruldu. Hepimiz gerginiz. Belki de bu son şansımız. Buyurun. Ne olur beğensin. Ne olur beğensin. Ne olur. İşte budur. Başardık. Başardık.
Aşkla hazırladık ve en iyisini yapana kadar bekledik. İşte karşınızda Eti çikolata keyfi. Keyfini çıkarın.
Aygaz tüpünüzle gelen çekiliş kuponunu imzalayın. Şifrenizi adınız, soyadınızla birlikte 2966'ya gönderin. Üçü Ford Focus, tam 999 hediyeden biri sizin olsun. Siz de Aygazlı olun, siz de kazanın.
Ay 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 Innova. Ay, solo. Ay, çok güzel. Beraber ve solo şarkılar gibi yani. <clears throat> Bunlar baza değil mi? Hani açıyorsun, içine artık ne istersen koy. Eşya, meşya, ayakkabı. Kapat, olayı bitir yani.
Evet, aynen öyle.
Ay, iyi ki yola rastladım.
Hanımefendi.
Evet beyefendi, Vestel'den bonus kartma yine ne var?
Anlatacağım şimdi neler var neler. Bakın bu çift kapılı buzdolabı ayda...
34 milyona.
Evet, şu otomatik çamaşır makinesi ayda sadece
29 milyona benim oluyor, nasıl?
Üstelik peşinat artı 11 taksit yerine peşinatsız.
22 ay taksitle.
Üstelik kart limitiniz de...
Tükenmiyor, tükenmiyor.
Ya müsaade edin de ben söyleyeyim bunları. Kolaylık, avantaj, bitmek, tükenmek bilmiyor falan diyeceğim.
Ne var yani, ne olur ben söylesem?
Ama hanımefendi olur mu? Sizin lafınız ayrı, benim lafım ayrı burada.
Dış ses, iç ses çok ayıp bir ayrım.
Bridgestone iyi seyirler diler.
Normalde çok şapşalımdır. Seni etkilemek için yapıyorum.
Çok başarılısın.
Aşık oldu sanırım. Baban ve aşk. Sürpriz!
Tatlı ve güzel bir anne.
Evlenme teklif etti.
Etti. Daha önceden etmişti, ben ancak cevabını verebildim.
Orhan amca annemin arkadaşı.
Arkadaşı demek.
Oldu işte, oldu işte. Allah'ım inşallah, inşallah, inşallah.
Bu akşam seni kimse kurtaramaz elimden.
Ah,
Usludur. Ay iyi bak, böyle torba torba oldu.
Kapatma dükkanı.
Ya birader her gün arkadaşımız o.
Pardon yenge.
Yenge deme bana.
Anne! Anne!
Bir Dilim Aşk yeni bölümüyle yarın akşam Kanal D'de.
İpeksi bir mutluluk için Türkiye'nin güvenilir markası İpek Mobilya sabah sabah Seda Sayan'ı sunar.
O geliyor. Türkiye'nin sultanı geliyor.
Hoş geldiniz. Kurbane, kurbane.
Alo.
Bacım.
Sabah sabah Seda Sayan geliyor. Onun yeri çok farklı. Onun yeri bambaşka. Sabahlar artık çok daha renkli. Sabahlar artık çok daha eğlenceli.
Aa, benimki geldi. Ya. Oley oley. Ay ağzıma bak.
Kavuşamayanlar kavuşacak. Ayrılanlar barışacak. Bacınız, ablanız Seda Sayan yine herkesin yardımına koşacak.
Bir kızına insan bu kadar mı nefret duyar? Bu kadar mı yani?
9 yıl sonra Gülşah anneciğine kavuşacak.
Sabah sabah Seda Sayan özlenen tarzıyla yine sabahlarınıza neşe katacak. Sabah sabah Seda Sayan pazartesi günü Kanal D'de başlıyor. Televizyonda ilk kez.
Vay canına. Ne patlamaydı ama.
Dalgın Profesör. Kahkahalarla izleyeceğiniz harika bir komedi. Oscar'lı aktör Robin Williams başrolde. Dünyanın en çılgın ve de en acayip buluşuna imza attı.
Flower.
Ve şimdi peşinde icadını çalmak için her yolu deneyen amansız bir rakibi var. Baştan sona eğlence, kahkaha ve macera dolu bu müthiş komediyi sakın kaçırmayın. Dalgın Profesör televizyonda ilk kez 4 Aralık Cumartesi akşamı Kanal D'de.